Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine kurt nöbetini beklemeye devam ediyoruz. Köpeklerde acayip bir gerginlik var. Çok havlıyorlar. Hemen dışarı çıktım. Az önce de bir kurt ulaması duydum. Kurtlar kolay kolay ulamaz. Muhtemelen bir tanesi içinde tek kaldı veya ayrıldı. O yüzden ularlar. Şimdi tekrar bekleyeceğim. Tekrar bir ses gelirse tekrardan köpekleri açmak için tetikte bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yine ses geliyor. Bakın sessizce oluyor. Arkadaşlar çok ince, çok derinden, çünkü çok uzakta geliyor. Sesi ben duyabiliyorum. Umarım siz de duyabiliyorsunuz. Bak şu anda kesildi. Bakın evet şu an yine oluyorlar. Evet arkadaşlar, dinleyin, iyice dinleyin. Evet, evet arkadaşlar, kurtlar çok yakında. Seslerini de çok net duyabiliyorum. Bilmiyorum size ses geliyor mu? Şimdi köpeklerimle onlara pusu kurmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten çok kötü alıştılar. Biz de tedirginiz. Kaç gündür doğru düzgün uykuyu uyuyamıyoruz. Ama bugün köpeklerimden birkaç tanesini açacağım arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. İnşallah denk getirebiliriz. Şimdi ben köpeklerin yanına doğru geçeyim. Oradan devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köpekleri açtım. Ateşi, Zümrüt'ü açtım. Dino'yu da önden açtım arkadaşlar. Dino önden gitti. Mecburen onu tutamadım. Amcamın oğluyla yeğenimle beraberiz. Köpekler kokuyu aldı. Çok tedirgin. Şimdi biraz daha yukarı gitti mi? Bunları da bırakacağım ateşi de. Dino önden gidiyor şu anda arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Çıkma. Dur oğlum, dur. Arkadaşlar gerekli önlemlerimi aldım. Her türlü tedbirim var gördüğünüz gibi. Bugün o kurtlara pusuya atacağız. Bir daha bu köye gelemeyecek. İnşallah denk getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru gideceğiz. İnşallah denk getireceğiz. Hadi bakayım oğlum. Hadi oğlum. Aferin oğluma. Hadi. Zaten kokuyu aldılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok süratli bir şekilde gözden kayboldular. Şimdi biz de peşlerine koşacağız. O yüzden burada videoyu durduracağım. Oradan devam edeceğim arkadaşlar.
Kesinlikle buralardan geçmişler arkadaşlar. Köpeklerin hareketlerine bakın, tavırlarına bakın. Deli gibi dolaşıyorlar. Bakın Dino da orada. Ateşle önce bir hırlaştılar ama sonra kurt kokusunu aldıkları için birbirine hiçbir şey yapmadılar. Direkt iz sürmeye başladılar. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar yerinden kalkmıyor. Az önce sesler bu taraftan geliyordu. Ben de oraya doğru geldim ama muhtemelen köpeklerin kokusunu bizim sesimizi aldılar. Kaçtılar. Belki de hala buralardalar. Bilmiyorum bir şey denk gelecek mi? Gel bakayım gel. Oğlum. Aslında Ayaz'ı veya Badi'yi de bırakmayı düşünüyordum ama çok fazla köpek bırakmak gerçekten çok riskli arkadaşlar. Çünkü birbirine de zarar verebilirler. Kurtları hala sonuçta görmediler. Kurtları görseler hiçbir sorun olmaz. Ama kurtları görmedikleri için sorun olabilir. Aferin oğlum. Zümrüt. Dino nereye gitti? Dino şurada bir yerde.
Şu ileride.
O tarafta değil mi?
Evet.
Bu arada yeğenimle beraberiz.
Gözleri bak parlıyor.
Parlıyor aynen. Şu tam karşıda gözleri parlıyor arkadaşlar. O da orada iz sürüyor. Bakın köpekler nasıl tedirgin. Amcamın oğluyla beraberiz. Sağ olsun onu da çağırdım, beraber yardım ediyor. Çünkü 3 köpek birden bıraktım. Bir sorun olursa müdahale etmek için. Şu anda da saat gece 2 civarlar arkadaşlar. 2 gibi çıktık. Yani tahminim 2-2.30 arası. Gece çok da soğuk. Muhteşem bir ayaz var. Hani bir şekilde bu işe dur dememiz gerekiyor.
İyice uzaklaştılar.
Aynen bakın bir sürdüler. Tam da görüntü net mi bilmiyorum ama arkadaşlar. Yani kesinlikle buralarda gezdiler. Çünkü az önce uluma seslerini duydum. Bilmiyorum size geldi mi? Yani videoya ses geldi mi? Çok emin değilim. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın ama ulama seslerini net bir şekilde duydum. Buralarda bir yerdeler. Ses de bu yandan geliyordu. Gördüğünüz gibi köpekler çıldırmış gibi iz sürüyorlar. Bakın Dino da tam şurada. Tam şu ışığın orada. O biraz daha uzakta. Zümrütlü Ateş de tam şurada. Bizden bayağı uzaklaştılar şu an yine. Yukarı doğru çıkayım. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, köpekler bayağı uzaklaştı. Ama ben de geri kalmıyorum. Koşuyorum peşlerinden. Çünkü gerekli önlemlerimi aldım. Tüfeğim falan her şeyim var. En ufak bir durum olursa müdahale edeceğim. En azından havaya ateş ederek onları dağıtabilirim. Çünkü kalabalık bir sürü, eğer benim gördüğüm aynı sürü ise 5 taneydi arkadaşlar. O yüzden 3 tane köpeği bir daha açtım. Ama şu an sesleri solukları yok. Köpekler de bayağı uzaklaştılar.
Bayağı bir tedirginler, iz sürüyorlar. Dino çok önden gitti. Ateşi Dino'dan sonra açtım sorun olmasın diye. Ama birbirine yetiştiler. Bir ufak dediğim gibi hırlaşma oldu ama bir sorun olmadı. İkisi de, hatta üçü de iz sürmekten birbirine bulaşmadılar arkadaşlar. Çünkü kurtları farkındalar. Buradan geçtiler veya buralarda bir yerdeler. O yüzden hiçbir sorun olmadı. Şimdi bayağı uzaklaştılar. Şu an hatta göremiyorum. Şu tarafa doğru gittiler. Ama koşmak zorundayım. Kusura bakmayın, sesten biraz sorun olabilir. Çünkü yoruldum, koşuyorum. Yakın mesafede olabilmek için onlara, çok uzaklaşırsam pusuya falan düşürürler diye endişem var. Yani seslerini duyabilecek kadar yakınlıkta olsam yine yeter. Çünkü en ufak bir seste hemen havaya ateş açıp onları korkutacağım arkadaşlar. Aksiyonlu bir gece oluyor ama bilmiyorum kurtları denk getirebileceğiz mi? Yani kaç gündür bunu planlıyorum. Ama dediğim gibi görmemiz veya bilmemiz lazım ki öyle açabileyim köpeklerimi. Birçok izleyici yazıyor köpekleri açık bırak, öyle bir şansım yok arkadaşlar. Köpeklerimi açık bırakırsam başka köpeklere zarar verebilirler. O yüzden şimdi böyle seslerini duyduğum için açtım. İnşallah denk getiririz veya en azından köpeklerin kokusunu aldılar veya peşlerine gittiklerini hissettikleri için en azından caydırıcılık olur. Bir daha tekrar gelmezler inşallah. Bilmiyorum denk getirebileceğiz mi? Şimdi köpekler gözden kayboldu arkadaşlar. Biraz daha koşmam gerekiyor. Köpekleri bulunca oradan devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Köpeklerin yanına yaklaşabildim. Bakın ateş burada. Şu da Zümrüt. Şu da Dünü arkadaşlar. İşte yan yana hala burunları yerde geziyorlar. Bayağı yorulduk. Şu an saat 3.30 civarı arkadaşlar. Saat 3.30 sabaha karşı. Yaklaşık 1,5 saattir dolaşıyoruz. Kurtları göremedik açıkçası. Seslerini duyduk. Köpeklerimizi açtık. Ama kurtlar görünürde yok. Ama bugün en azından bir daha gelmeyeceklerdir. Çünkü köpekler dediğim gibi çok fazla uzaklaştılar. Çok da iyi iz sürdüler. Kurtlar bunun farkındadır. Havaya da bir iki el ateş ettim. Şimdi el fenerimin de şarjlı. Şarjı da bayağı azaldı açıkçası. O yüzden birazdan yavaş yavaş döneceğim. Köpeklerimize çok risk etmek istemiyorum. Şimdi aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Köpekler çok tedirgin zaten. Hiç durmuyorlar. Sürekli iz sürüyorlar. Ama dediğim gibi denk getiremedik ama böyle nöbette bekliyorum arkadaşlar. En ufak bir ses duyabilirsem veya köpekler tekrar böyle bir coşarsa muhakkak tekrar kalkıp köpeklerimi açıp peşlerine düşeceğim.
Ne olursa olsun bu kurtları buradan caydıracağım. Yani başka zayiatlar vermemek, başka hayvanlar veya köpekler zarar görmesin diye elimizden geleni yapacağız.
Dino tekrar yukarı doğru gidiyor bak.
Bu tarafa mı gidiyor?
Bak. Görebiliyor musun?
Ben net görüyorum da kamerada bilmiyorum görünüyor mu? Evet, bu tarafa gitti.
Tekrar geri döndü.
Ateş de şu tarafta. Yani köpeklerin böyle dağınık olması muhtemelen buralarda çok dolaşmışlar. O yüzden sürekli iz sürüyorlar arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şöyle Dino'ya doğru gidelim. Onlar da gelsin ki ne olur ne olmaz. Hala buralarda da olabilirler. Pusu da kurabilirler. Ama ben gerçi dediğim gibi bütün önlemlerimi aldım arkadaşlar. Çok da yakın takip ediyorum onları. Tabii biraz yorucu bir gün. Aksiyonlu bir gece ama mecburen yakın takip etmek zorundayım. En ufak bir şeyde müdahale edebilmek için. Hadi oğlum. Gel bakayım. Gel. Hadi oğlum. Top top top. Dino dikkatimi çok çekti arkadaşlar. Ateşle Zümrüt'e yaklaşabildim. Yanlarına kadar gittim ama Dino'ya hiç yaklaşamadım. Ben her yaklaştığımda uzaklaştı. Deli gibi iz sürüyor yani. Muhtemelen kurtun kokusunu kesinlikle aldılar arkadaşlar. Gel, gel, gel. Bakın arkadaşlar, köpek biri şurada. Tabii şu anda kameradan bakınca göremiyorum ama çıplak gözle net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi aslında el fenerim çok iyi. Ama şarjı azaldı. Bakın tam şurada. Şu ateş mi Dino mu tam göremedim. Ya ateş ya Dino arkadaşlar bakın. Çok hızlı bir şekilde koşuyorlar hem de. Gel biraz daha yaklaşalım. Burada bir şey mi sezdiler? Onlar da tam Dino'nun olduğu bölgeye geldi şu anda.
Ama biz yaklaştıkça daha yukarı gidiyor.
İşte biz de sorun orada yani. Biz gittikçe onlar gidiyor. Belki de kurtlar da bizi farkında, onlar da uzaklaşıyor. Yani kurtlar belki de bilerek geri çekiliyor pusuya düşürmek için ama buna fırsat vermeyiz. Köpeklerimizi de riske atmayacağız. Biraz daha gidip döneceğiz. Çünkü dediğim gibi el fenerinin ışığı azalmaya başladı. Nereye gitti onlar? Şu an hiçbiri de görünmüyor. Oğlum! Dino, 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 Dino! Ateş! Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? El fenerini bir ver bakayım hele.
Lo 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 lo. Şu an üçü de gözden kayboldu arkadaşlar. Tam dönmeye niyetlendik ama tekrar bir koku aldılar ve bizden de uzaklaştılar. Şimdi onları yakalamak için biraz daha koşmamız gerekecek. Yanlarına gitmemiz gerekiyor. Gel oğlum, gel, gel. Gel. Gel, aferin oğlum. Aslanlarım benim. Gel Ateş. Gel bakalım oğlum. Dediğim gibi el fenerimizin şarjı çok azaldı arkadaşlar. Gel bakalım, gel. Gel. Aslanım benim. Bugünlük buradan gezimizi sonlandıracağız. Güzel bir yürüyüş oldu. Gördüğünüz gibi köpekler de nefes nefese. Gel bakalım, gel, gel. Dur, dur oğlum, dur. Eminim ki bu gece tekrar gelmeyecekler. Saat zaten şu anda 4'e geliyor. Dediğim gibi el fenerinin şarjı az olduğu için köpekler daha fazla riske etmeyeceğim. Şarjım biterse göremem. Gözden kaybolurlar. En azından bu gecelik kurtları uzaklaştırdık. Seslerini duyduk. Köpeklerimizi açtık arkadaşlar. Bu gece tekrar gelmeyeceklerinden eminim. Rahat bir şekilde yatacağız. Dur, dur kızım, dur, dur, dur kızım, dur. Yorulmadın mı lan sen? Bu Zümrüt zaten yorulmak ne bilmiyor. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Dur. Aslanlarım benim, aslanlarım benim, aslanlarım benim. Aferin kızıma benim, aferin. Aferin. İnşallah bir dahaki sefer kurtları yakalayacağız. Nöbetler devam edecek. Tetikte bekliyoruz. Bu köyden bu kurtları uzaklaştıracağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi. Hadi maymun.